O komiser de amma insafsız çıktı. Bağışlasa ne olurdu yani? O kadar da ceza yazılır mı adama? Ayıp değil mi? Aman be, yazarsa yazsın. Bugüne bugün Almanya'da çalışıyorum ben. Hiç o polis hayatta Mercedes alabilir mi kendine? Polis olmuş da ne olmuş yani? Deli midir nedir? Herif yağmurun altında dimdik duruyor böyle. Boş ver Balkız, biz yolumuza bakalım. Vay anasını. Devrilmişler ya. Ben de niye durmadım ki? Demek ben gelmeyince tuttu velilere telefon etti. Bu veli de az salak değil ya. Niye alırsın lan elin karısını arabana, öyle çoluk çocuğun bir sürü de eşyan varken? Almasaydın belki de bu kaza başına gelmezdi bile. Yine en doğrusunu ben yapmış oldum. Gerçi kızdırdıksa olmaz karısını ama. Aman be, kızarsa kızsın, ne olur yani? Herkes kendine değil mi bu dünyada? Kim bayramı düşündü ki bu bayramda başkalarını düşünsün?
Bu akşam biz de toplanacağız. İstersen sen de gel. Eğleniriz biraz. Böyle gurbette yalnızlık yaramaz adamı.
Sağ ol Veli. Sen de olmasan kimse bu bayram nasıldır acaba demiyor.
Acıdım Veli'ye. Arabanın yanında da yok. Herhalde yardım istemeye gitmiştir.
Yine kim bilir kaç kişi öldü burada. Biz de şu lastikleri kontrol ettirseydik. Bu kadar kaza oluyor.
İstanbul'a yaklaştık. Demek böyle Mercedes'le girmemiz de nasip olacakmış. Bu başarı ikimizin Kezban.
Almanya'ya gidiyorum diye seni unutacağım sanma Kezban. Mutlaka geleceksin oraya. Söz sana, erkek sözü.
Gömlek var, kumaş var, külot var, çorap var, atlet var, fanila var, iç çamaşırları var.
Deniz bu. Denize vardık. Şuna bak Balkız, mavisine kurban olayım. Eğitme!
Bahçeye gel bahçeye, bahçeye gel bahçeye. Kuru fındık bulursun, kuru fındık bulursun.
Senin kadar sevilmedi kimler geldi, kimler geçti.
Sabır teselli müjde getirmez.
Bir kaderim var, belli değişmez. Al bu dünyadan ya Rab, yalvarırım.
Doldurayım mı abi?
Yok, daha var benzinim. Sen şu lastiklerin havasını bir kontrol et yeter.
Arabanın camı gitmiş abi.
Ne gitmiş?
Arka stop lambası abi. Gitmiş.
Ne diyorsun ya? Nereye gider?